Evet arkadaşlar. Sait git.
Baştan aldım çünkü ben oraya kadar zor getirdim. Zeynep malı. Ne yapıyor? Sinirlendim artık, baştan aldım.
Evet arkadaşlar.
Zaten bir önceki videoda da Zeynep benim kulağıma dedi ki
Evet arkadaşlar, sesim kısık geliyor. Ne dedim?
Yesir Sefer artı dedi ki Seçit videoyu uzun sürdürsün Seçit. Falan diye Zeynep gerçek.
Bu çocuk.
Bu çocuk falan değil.
<gasps> Bu çocuk falan değil. Niye böyle konuşuyorsun Sait?
Görürsün, ablama da söylerim. Hatta seni de uyandırırım.
Şey gibi hani. Hani bazı böyle çocuklar var ya. Seni annemi söyleyeceğim. Küçük böyle.
Ben de zaten onların taklidini yaptım.
Arkadaşlar Sait'e bir kötü müzik koyalım. Oo!
<laughs> O kafamızda kafamıza da o terör şeyi katarım, tam olur.
Hayır lan. Troll şeyi mi katılmadı şey mi?
Maskesi anam yine burada ya takılma.
Lan ben de içtim bu sefer, o değil. Küçük. Ya dur.
Sen hemen ne öyle yapıyorsun? Bir de sen buraya bilmiyorsun geçmeyi. Ben biliyorum.
Ana küçük kendisi giriyor lan.
Getir. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak küçüğün altı şey gibi değil mi?
Zeynep yine burada takılma. Seni anneme söyleyeceğim.
Ha ben anladım ne yapacağımı anladım.
Yapama takılma. Çok güzel anladım.
Anlamamışım. <laughs> Al bakalım. Sait burayı biliyor arkadaşlar.
<laughs>
Dedi yaz. Ben buraya geçmeyi biliyorum. Herhalde bir tane video görmüştür.
Evet.
Niye yiyor? Bak kendisi bile açıklıyor. Muhteşem.
Bekle.
Ben bir de hayallerim duman olsun. Öyle bir şey yok yani, ben uydurdum. Duman olsun nedir? Ama ben bir de hayallerim diye bir şey var.
Al. Yine baştana falan atma Zeynep.
Ben mi açtım az önce baştan?
Ama az önce gittin kendin öldürdün.
Heh. Evet arkadaşlar, hemen burayı da geçtikten sonra videomuz bitiyor.
Yani son buraya ver kalmıştı. Bir. Şimdi kapatmamız lazım.
Sonuçta tablet arkası soğuk. Ya video uzun sürdü yine de tablet nasıl arkası soğuk ya?
<laughs> Videomuz 1500 saat. Ecbe.
Ya 30 bin, 1 milyon 99 ha.
Ecbi de arkadaşlar. Arkadaşlar Ecbi de muhteşem demek. Yani Ecbi güzel demek. Dalga geçiyorum yani. Ana ne oldu lan? Yani diyorum ki videomuz 25 saat muhteşem.
Evet. Gel bu 25 bin.
<laughs>
Ömrümün sonu geldi. Bugün saka. Zaten herkese Zeynep alttaki şeyi çıkardın benim gibi. Lan gel.
Arkadaşlar herkes orada böyle bekliyor. Beklemeyin ki direkt buraya atlayın. Yani herkes derken biz video izliyorsa. Sonra kendi videomuz değil. Arkadaşlar eğer YouTube kanalınız varsa yoruma yazabilirsiniz.
Yıldızdır.
Sizi takip ederiz. Beğeniriz. TikTok hesabınız varsa da. Digi daga gidiyoruz biz, digi daga. Direkt atlayın. Boss mu?
Abi lan.
Ama boss'ta bırakırsak da olmaz ki arkadaşlar. O zaman mecbur oynayacağız. Değil mi?
Evet.
Ya Sait. Önceki boss'ta kim oynamıştı sen?
Ver ver.
Heh. Arkadaşlar bakın oyunun bug'ı. Hani bug yani oyunun hilesi demek. Yani bir hata yapmışlar, hatasını bulduk. Tabi biz değil, öncekiler de bulmuştu başka. Oynayanlar. Çenene bir tane çenesine. Ah burada böyle benim keyif çatma yerim. Oh. Öyle hiç ikili şeyler de olmaz.
Koruma. Bizim korumamız aldın lan. Arkadaşlar. Bir 750.
Arkadaşlar sürekli takılıyoruz. Çünkü hoparlör kapanıyor. Hoparlörü yani kapatmadan oynamak da zor.
Hı hı. Ama sesi söylemeyeceğim ya.
Kimin sesi? Ha. Başka bir ses geldi burada.
Evet. Lan kim konuşuyor?
Allah tam da kafama geliyordu.
Lan korku. Bazı kekrar bu diyor. Orun. Babaların gelsin kurs. Babaların gelsin falan diyor. Kekorar.
Ya niye sürekli bu kafama yolluyor? Genelde şu iki taraftan yollaması gerekmiyor muydu burada saklı? Bak sürekli kafama yollamaya çalışıyor. Ha çakal.
Lan gel gel gel. Daha ömrünün sonu var.
Ben şimdi ne yapacağım? Bak ona fake atacağım.
Bak direkt kafama yolamaya çalıştım.
Lan gel gel. İnce ve Zeynep bir canlı ince yenebilir mi? İnce çok tehlikeli ve yendi. Allah'ım gel lan gel gel. Sen o kadar güçlü olduğunu mu sanıyorsun? Sen kendini çek bandi mi sanıyorsun lan? Hadi gel. Lan gırt Zeynep sen niye konuşmuyorsun?
Ay pardon arkadaşlar. Ben konsantre olmuşum da çok özür dilerim. Cidden yani hiç dalmışım.
Oo, baby. Hala konuşmuyor. Allah'ım ben çıldıracağım.
<laughs>
Lan oh, baby baby. Ve yakında karanlık fabrikalar geliyor. Heyecanlısınız değil mi arkadaşlar? Bir video ararım. Atlatma ya.
Af. Yine konuşmadım da kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı.
Ne videoya like 5000.
Hadi görüşürüz.